Fenerbahçe Antalyaspor ilk yarı değerlendirmesiyle karşınızdayız. İşin açıkçası beklediğimiz gibi oldu diyebilirim. Fenerbahçe ilk yarıyı 3-0 önde tamamladı ve devre arasına gerçekten rahat bir şekilde girmiş oldu. Sercan hocamız da birazdan gelecek. Onunla konuşacağız. İlk yarının nasıl geçtiği konusunda. Sercan hocam hoş geldin. Yayındayız bu arada. Fenerbahçe ilk yarı farka koştu. Hem Mert Müldür'ün, Tadic'in, En-Nesyri'nin golüyle 3-0'lık bir skor yakaladı ilk yarı için. Ne düşünüyorsun? İlk düşüncelerini alalım.
Sevgili Süleyman, Galatasaray'ın puan kaybından sonra Fenerbahçe maça iştahlı başladı. Maçın hemen başında da ilk golü buldu ve arkası kesilmedi. Dediğin gibi Fenerbahçe farka koştu. Fenerbahçe çok doğru oyun oynuyor. Fenerbahçe fazla zorlanmıyor. Bu arada yoğun bir yağmur var. Hani sahaya bakarsak görebiliriz, biraz futbolcuların zorlandığını düşünüyorum. Ona rağmen Fenerbahçe ilk yarıda istediğini elde etti diyebiliriz. İkinci yarıda da Fenerbahçe farka koşarsa, daha doğrusu farka koştu da farkı daha da açarsa da şaşırmam. Zaten gelecek hafta da Fenerbahçe bay geçiyor. Ondan sonrası da Avrupa maçı için de dinlenme zamanları da var. Artık Fenerbahçe gerçekten de artık şampiyon, hani diyoruz ya %50 %50 kıvamına tekrardan geldi diyebiliriz. Bu da tüm taraftarı, camiayı, futbolcuları kenetleyecektir. Daha önce de söylemiştim bunu. Fenerbahçe bir olması gerekiyor. Bakın tekrardan da şampiyonluk şansı Fenerbahçe'nin ayağına geldi. Artık %50 %50 birden bahsedebiliriz.
Katılıyorum sana. Yine ya, maç öncesi yayınımızda konuştuğumuz senaryo sanki gerçekleşti. Özellikle Antalyaspor'un sağ tarafı Bünyamin ve Veysel'in olduğu tarafta ağır kalıyorlardı demiştik. Bu iki futbolcu da yaşlı ve Fenerbahçe'ye karşılık verebilecekler mi diye konuşmuştuk. Nitekim uzun toplarda çok ağır kaldılar. Dzeko gibi bir oyuncu bile topu geçip ve ortayı yapabiliyordu. Fenerbahçe'nin iki golü zaten oradan geldi. Sercan Hoca, biz Dzeko'yu konuşmuştuk ilk yarı değerlendirmesinden hemen önce, yani maç öncesi yanımızda. Demiştik Dzeko'nun çok fark yarattığını söylemiştik. Bu maçta da yine fark yarattı. İki golde de yani asist yapmasa da asistten önceki pas ve topun oraya getirişinde onun emeği büyüktü. Dzeko hakkında ne düşünüyorsun? Bu maçı beklendiğin gibi oldu mu?
Kesinlikle öyle. Yani o asistten önceki aslan payı Dzeko'ya aittir. Katılıyorum sana. Bu maçta da çok önemli katkı verdi. Katkı veriyor, vermeye de devam edecektir. Gerçekten de örnek alınacak bir karakter, bir futbolcu, yaşına rağmen tebrik ediyorum. İyi maç çıkartıyor.
Katılıyorum sana. Peki Sercan Hocam, bir soru daha sormak istiyorum. Fenerbahçe'de bugün Mert Müldür golü attı köşe vuruşunda. Şeyin golünde de Tadic'in golünde yanlış olmasam
Çağlar asist.
Çağlar asisti yaptı. Yani Fenerbahçe'nin iki stoperinde oynayan iki oyuncu gol katkısı ve asist katkısı yaptı. Bu konuda ne düşünüyorsun? Yani Fenerbahçe'nin takım olarak yani Galatasaray şeyden ilk gündüzden konuştuğumuzda tamamen Galatasaray'ın Osimhen üzerine olduğunu ve Osimhen'in tamamen bireysel yeteneğine kaldığını konuşmuştuk. Burada Fenerbahçe'nin her iki stoperi biri gol attı, biri asist yaptı. Bunu nasıl değerlendirebiliriz?
Kesinlikle zaten Mourinho bu geniş kadro havuzunda yararlanıyor. Hatta yanlış hatırlamıyorsam da Avrupa'da en geniş kadrodaki oyunculara şans veren Mourinho'dur. 24-25 oyuncu şans vermiş. Hani Avrupa'da en çok 22-23 var diye hatırlıyorum. Maç başında konuşmuştuk aslında Mert'le ilgili, hani üçlü derken hani her zaman Mourinho varken ben bunu söylüyorum. Mourinho'nun yine bir bildiği vardır. Ben bir şey söylemek istemiyorum. Bu da yine onlardan birisi oldu. Mert golünü de attı. İyi de oynuyor. Aslında Fenerbahçe şimdi takım olarak hepsi iyi oynuyor. Zaten öne çıkan yine oyuncular var. Dzeko olsun, Szymański olsun. Ama Fenerbahçe bugün genel olarak çok iyiler. Galatasaray'ın puan kaybından sonra hepsi kenetlenmiş durumdalar. Ben zevkli bir ilk yarı izledik.
Katılıyorum sana. Ben de gerçekten zevkli bir ilk yarı izledim ve hırslılar. Oyuncular genel itibariyle hırslılar. Yani 3 gol attılar. Bir 2-3 tane daha atabilirlerdi. Özellikle En-Nesyri'nin 42. dakikada yine yani çok kısa mesafede kafası kaleci çıkarttı. En-Nesyri yine ceza sahası içerisinde 4-5 metreden çok yavaş vurdu. Kalecinin üzerine vurdu. Orada köşeye bırakmış olsa o da gol olurdu. Yani goller dışında da pozisyonlar vardı. Hatta yanlış olmasa spikerin dediğine göre Fenerbahçe ilk yarıda yani şu ana kadar oynamış olduğu maçlarda en fazla kaleye gittiği, kaleye şut çektiği maç olmuş herhalde.
Evet. Bu arada eğer Mourinho olursam en fazla 60. dakikaya kadar, ondan sonrası Dzeko olsun, En-Nesyri olsun ben oyundan alırım. Çünkü Talisca'yı oyuna alırım artık, Cenk Tosun'u oyuna alırım. Hem sakatlık için hem de Avrupa maçını düşünerek. Gerçekten Avrupa maçına 10 gün var ama çünkü Fenerbahçe artık bu saatten sonra
Avrupa maçına 10 gün yok. Bu hafta içi değil mi ya? Ayın 6'sında diye biliyorum ben.
6'sında mı 10 şeyinde mi yoksa?
Ya ben bu hafta içi olduğunu düşünüyordum. Hemen bir bakalım istersen.
E,
Yanlış olmasam bu perşembe olması gerekirdi.
Yok, bence ayın şeyinde değil miydi? İlk maç Fenerbahçe'nin sahasında. Tekrar bakarsan sevinirim.
Evet.
Belki de ben yanlış hatırlıyorum. 13 13'ü müydü?
Hemen bakıyorum. Sen devam et istersen, ben bakıp hemen bilgi vereceğim.
Yorumlara bakalım. Galatasaray gündemi yorum yapmış. Bu arada arkadaşlar 10 kişi size zahmet kanalımıza abone olup yayını beğenirseniz seviniriz. Galatasaray gündemi yorum yapmış. Sercan Hocam, Fenerbahçe bu sene şampiyon olacak mı? Ben şu anda yüzde 50 %50 olarak görüyorum. Çünkü arada 3 puan fark var. Arada ondan sonra bir de ikili avaraj da Galatasaray'da. Ama ben Galatasaray'da son kaç haftadır hep diyordum Galatasaray puan kaybı yaşayacak. Galatasaray'ın oyunu oyun değil. Neticede yanılmadım da Fenerbahçe'ye karşı puan kaybetti. Bugün de puan kaybetti. Yani aslında Galatasaray son iki maçta 4 puan kaybetti. Bu oldukça önemlidir. Galatasaray puan kaybı hala da yaşayacaktır çünkü Galatasaray'da artık Okan Hoca bile çok eleştiriliyor. Hatta bu maçtan sonra, Kasımpaşa maçından sonra Okan Hoca gitsin diyenler de var. Ondan dolayı şampiyonluk
Evet, istifa etiketi açılmıştı Twitter'da, sosyal medyada. Sercan Hocam bu arada baktım, doğru hatırlıyormuşuz. 6 Mart Perşembe günü saat 20.45'te Rangers'ta Fenerbahçe Rangers'ı kendi sahasında ağırlayacak.
Ha, o zaman diğer şeyde 13'ü diğerinde, o ikinci maç 13'ünde değil mi o zaman?
Aynen ikinci maç 13'üne denk geliyor ve arada da Fenerbahçe zaten gelecek hafta bay geçeceği için arada maç oynamıyor.
Bay geçiyor. Ya o zaman ben Mourinho olsam şimdi hemen En-Nesyri olsun, Jack olsun önemli bir kaç oyuncumu hani direkt alırım en geç dakika 50'ye kadar falan. Çünkü Antalya'nın bu maçı çevirecek gücü yok. Çünkü giren oyuncular da Talisca olacak. Örnek veriyorum. Mert Hakan olabilir, Amrabat olabilir. Hani ondan dolayı bence artık o zaman Avrupa maçını düşünüp buna önlem alsa iyi olur.
Ya Sercan Hocam özellikle son birkaç maçtır düzenli olarak sürekli Fred ve Szymański oynuyor. Yani öncelikli olarak bunların dinlendirilmesi gerekir. Bence direkt ikinci yarıya bu ikisiyle çıkmamalı. Kenarda da var. Amrabat oynayabilir. Dediğim gibi Mert Hakan oynayabilir. İrfan Can yine orada oynayabilir. Yani direkt bu ikisini ben çıkartırdım. Maça ikinci yarı başlatmazdım. Allah korusun bir sakatlıkta Perşembe günü Avrupa maçı var ki çok önemli bir maç. Çeyrek final yolunda gidecek Fenerbahçe. Dolayısıyla böyle bir maç varken ve skorda 3-0 iken ben olsam ikisini de daha ilk 45'inde çıkartmış olurum. Dzeko'yu da hemen 60'tan sonra da dinlendiririm yani. Yani sonuçta skor geldi. Kenarda da çok iyi oyuncular var. Onlar da sahaya sürebilir. Sakatlık olmasın gerek yok. Dolayısıyla bu çok oynayan oyuncuları hemen kenara almak lazım ve dinlendirmek lazım diye düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum sana. Bence stoper Skriniar'ı de dillendirirse iyi olur. Çünkü Fenerbahçe biliyorsun o kadar stoperi olmasına rağmen bazı maçlarda gerçekten de stoper sıkıntısı yaşıyor. Hani skor 3-0 olmuşken bence Djiku'yu oyuna alıp Skriniar'ı de tedbir amaçlı oyundan alırsa daha iyi olur. Çünkü Skriniar gerçekten de tam bir lider stoper. Bakalım ikinci yarı dediklerimiz olacak mı olmayacak mı? İkinci yarı ile ilgili beklentileri nedir?
Yani ikinci yarıda eğer Mourinho değişiklikler yaparsa, hemen yaparsa muhtemelen skorun üzerine yatacaktır. Bu şekilde bitirmeye çalışacaktır. Ama devam ederse Fenerbahçe yine gol bulacaktır. Yani Antalya'da bir gol bulursa şaşırmam. Samudio özellikle Çağlar'ın üzerine çok gitti. Hava toplarında da hep topları topladı işin açıkçası. Zaten Çağlar'ı çok beğendiğimi söyleyemem. Ne kadar asist de yapmış olsa. Ve şunu da sana söyleyeyim. Çağlar akan oyunda işin açıkçası asist yaptı. Sen bununla nasıl değerlendiriyorsun Sercan Hocam?
Evet, dediğim gibi
Yani mesela Mert Müldür köşe vuruşundan geldi. Ama Çağlar'ın pozisyonda yani Tadic'in golünde akan oyundu.
evet, kesinlikle öyle. Dediğim gibi Fenerbahçeli oyuncular bugün hepsi çok iştahlıydı. Tüm stoperleri herkesi yani penaltı noktasında ya da Antalya'nın yarı çizgisinin içerisinde gördük.
Sürekli bir oyuncu fazla sanki ceza alanı içine giriyordu Fenerbahçe bugün.
Dediğim Evet, aynen öyle. Çok iştahlıydılar. Kesinlikle katılıyorum sana. Ama bence artık Mourinho Avrupa maçını düşünmesi gerekiyor. Hani sakatlık var, yağmur var. Bu zeminde de kaynaklanabiliyor. Özellikle de en az 3-4 tane as oyuncusunu dakika 60 olmadan alması gerekiyor. Bana göre ikinci yarıda da en az iki değişiklikle başlasa fena olmaz. Çünkü Antalya maçı çeviremez. Artık o maçı düşünmesi gerekiyor Fenerbahçe'nin. Ondan dolayı artık Galatasaraylıların neyse buradan bir şey söylemiyorum. Psikolojik üstünlük dediğimiz şey tekrar Fenerbahçe'ye geçti. Derbiden sonra o psikolojik üstünlük Galatasaray'a geçmişti. Bugün eğer maç böyle biterse Fenerbahçe 3 puan alırsa bu psikolojik üstünlük tekrardan Fenerbahçe'ye geçmiş olacak. Bu da çok çok önemli.
Sana şöyle söyleyeyim, sanki Fenerbahçe en az iki gol daha atar. Yani ya 5-1 4-1 gibi bir
Bu
maça gidebilir farklı bir skora gitmek için. Yani Galatasaray'da bir gözdağı vermek adına. Son olarak yorumlara bakalım. Yorumlarda seyircilerimiz bize ne yazmış? Bakalım ondan sonra istersen
Bu arada ben 3-1'lik skor bekliyorum demiştim. İlk yarıda Fenerbahçe 3 gol buldu. Bakalım herhalde fark daha da açacaktır. Tabii ki buyurun geçebilirsin.
Seyircilerimizden zaten şeyin Galatasaray gündemi demiş Sercan Hocam, Fenerbahçe bu sene şampiyon olacak mı? Bunu cevapladın herhalde. İyi yayınlar demiş. İyi yayınlar teşekkür ederiz. Arkadaşlar maçla ilgili yorum yaparsak daha mantıklı olur. En azından yorumlarınızı okuyoruz. Yani size değer veriyoruz. Maçla ilgili yayınlar yaparsanız, yorumlar yaparsanız biz de burada sizlere okumuş oluruz. Sizlerde katkı sağlamaya çalışıyoruz. Değer veriyoruz seyircilerimize. Siz de destek olursanız çok memnun oluruz. Söyleyeceğim başka bir şey yoksa istersen yayını bitirelim. İkinci yarıda başlamak üzere. Sanırım Mert Hakan hazırlanıyor. O oyuna girebilir ikinci yarı. Bir de Talisca. Talisca da erken geldi şeyden, kulübeden. O da oyuna girebilir muhtemelen çok geçmeden. Girsinler de bence de maç zaten hazır skor gelmişken biraz daha onlar oynasın. Diyelim ve yayını kapatıyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum. Maç sonrası yayınla tekrardan burada olacağız. Yayını beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.
Keyifli seyirler.